Arkadaşlar merhaba. Honda CR-V K20 motor. Bu motorla ilgili sübap diyorum, silindir kapak contası yanık şüphesiyle geldi. Biz genel kontrollerini yapalım, muayenesini yapalım, sonra kanaat getiririz dedik. Evet, kapak contası yanık mı yanık. Nasıl tespit ettik biz bunu? Öncelikle huni içerisinde hava kabarcıkları geliyor mu? Yani silindir içerisinde patlama anında buraya gaz kaçağı var mı? Onu gözlemledik. Videoda eklemeye çalışacağım. Yoğun miktarda çalıştıkça buradan kabarcıklar geliyordu. Sonrasında kamerayla gözlemleme yaptım. 1, 2, 3 nolu silindirde çok fazla bir şey yok. Kamerayı içeriye gireyim. Bu bir nolu silindir, bir nolu silindirde herhangi bir şey yok, olumsuzluk. 2 numarada da ona keza gözlemleme yaptım. Olumsuz bir durum gözükmüyor. 3 numarada da çok hafif burada kaçaklar gelmiş. Hemen yan tarafta kamera açısı yetmiyor şu an için. Yan tarafta partiküllerin yanıklarını, işte antifriz yanıklarını gördük. Bu da dün geceden sabaha kadar beklemiş bir motorun, yani şu anki halinin 4 nolu silindirdeki görüntüsü. Antifrizi zaten gördük içerisinde sıvı kaçağının burada olduğunu, yoğun miktarda 4 nolu silindirde olduğunu gözlemledik. Bir sonraki boyut, eğer ki buralarda kaçak gözlemlenmemiş olsaydı kompresyon testini yapacaktık. Burada da zaten şu aracı sallayıp o bayağı var. Evet. Bu kapak yüzeyine de bu yoğunluktaki sıvının, evet, bunu atana kadar bayağı sıkıntı olur. İnşallah blokta, kolda bir hasar oluşturmadı. Çünkü burada bu derecede sıvının dün gece biz çok çalıştırmadık. 1-2 dakikalık bir çalıştırma, huni'nin olmasıyla birlikte oluşan bir çalışmada fazla basınç, boru içerisinde fazla basınç oluşturmadı. Öteki türlü bunun içerisine bayağı bir miktarda su giriyordur diğer günlerde. Aracın buraya gelene kadarki zaman diliminde inşallah onlarda bir şey yoktur. Motoru alacağız. Gerekli incelemeler ve işlemler yapılacak bunda. Görüşmek üzere, iyi forumlar.